Merhaba arıcı kardeşler. Bir ufak bir bilgi videosu daha çekeyim dedim. Şu an gece saat 12'ye geliyor. Size basit bir şey göstereceğim. Bakın şu gecenin 12'sinde bu arılar uçuş deliğinde ne yapıyorlar? Bunlar savunma amaçlı orada değiller. Şimdi yeterli mevcuda ulaştığı zaman, arı mevcudu yeterli olduğu zaman burada gecenin soğuğunu vücutlarıyla engel oluyorlar. Yani vücutlarını siper yapıyorlar soğuğa. Yani burada bir içeri dışarı ısı dengesini sağlıyorlar bu şekilde. Yani kovanlarınızda bu şekilde arılar uçuşta geceleri bekliyorsa yani kolay kolay yavruyu üşütmezler. Yani üşüme tehlikesinden korkmanıza gerek yok bence. Yani bu da kısaca benim düşüncem bu. Yani başka bir şey aklıma gelmiyor. Yani bu şekilde gece niye böyle uçuşu daraltırlar ki? Isı dengesini sağlıyorlar. Yani içerideki ısıyı muhafaza ediyorlar. Vücutları siper oluyor.